Evet, Kanal V hafta sonu ana haber bülteninin bu bölümünde bir konuğumuz olacak. Bültenin başında da söylemiştik. Turist Rehberleri Birliği Başkanı Zeki APALI. Sayın APALI, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim.
Evet, turizm için kötü bir sezon, tabii rehberler için de kötü bir sezon.
Maalesef.
Bakacağız detaylara az sonra. Turizmdeki yaşanan sıkıntıyı ana haber bülteninde izleyicilerimizle sürekli paylaşıyoruz. Ancak rehberler de tabii ki bu durumdan etkilenenler arasında. Öncelikle bakacak olursak turizmde büyük bir sıkıntı var. Dün rakamlar yeniden açıklandı, alındı verilere göre. Son 17 yılın en düşüğünde. TUREB olarak yaşanan sıkıntıyı nasıl görüyorsunuz? Şu anda nedir turizmdeki durum rehberlerin gözünden?
Turizm camiasının büyük bir sıkıntı içerisinde bulunduğu kesinlikle acı bir gerçek. Bunların içerisinde de en büyük sıkıntıyı biz turist rehberlerin çektiğini düşünüyoruz. Şöyle ki elbette birbirine bağlı bilimsel araştırmalar neticesinde 40 tane sektörün turizm sektörünü beslediği ortaya çıkarılmış. Ancak bunların içerisinde emek, bilgi ve lisanıyla hizmet veren en büyük grup turist rehberleri ve şu anki ortamda özellikle bizlerin tur yaptığı programların neredeyse sıfır düzeyine inmesi nedeniyle rehberlerimizin iş bulamadığı, çalışamadığı bir gerçek. Dolayısıyla doğrudan etkilenen, emeği karşılığında çalışan bir grup turist rehberleridir. Kaldı ki turist rehberleri turizm camiası içerisinde gerek eğitim standartları, gerek lisan bilgileri, gerekse dünyayı takip eden, hani kültür anlamında takip eden yapılarıyla entelektüel düzeyi en yüksek kesimdir ve en büyük sıkıntıyı da maalesef onlar çekmektedir.
Evet, en büyük sıkıntıyı onlar da çekmektedir dediniz. Neredeyse sıfıra inme düzeyinde dediniz. Şu anda rehberler turizmde yaşanan bu sıkıntıyla birlikte en kötü dönemi yaşıyor diyebilir miyiz? Turizmci esnaf çünkü sürekli mikrofon uzatıyoruz. Çevre ilçelere gidiyoruz, illere gidiyoruz. Esnaf da sıkıntılı, turist gelmediğini söylüyor. Rehberlerde nedir yaşanan sıkıntı?
Şöyle söyleyebilirim. Bizlerin asıl hedefi öncelikle yabancı turist. Ancak daha birkaç gün önce açıklanan rakamlarda da gördüğünüz gibi çok ciddi anlamda gerilemeler var. Bu gerilemeler sayısal anlamdaki gerilemelerdir. Yani %28'lik gerileme sadece Türkiye'ye giriş yapanları işaret eder. Bizim baktığımız açı ise tur yapanların sayısıdır. Yurt dışından Türkiye'ye ziyaret amaçlı gelip tura çıkanların sayısında %90'ın üzerinde azalma vardır. Dolayısıyla turist rehberlerin çalışma alanı %90'ın üzerinde daralmıştır. Buna böyle bakmamız lazım.
Evet, Rusya ile yaşanan bir kriz. Rusya özellikle Antalya kentimiz için önemli bir ziyaretçi grubuydu Ruslar. Şu anda büyük ölçüde düştü. Dün yine açıklanan verilerde bu da belirtiliyor. Tabii yaşanan terör olayları, istenmeyen sonuçlar bunlar da etkiledi. Ne olacak böyle? Valla şu anda turizm için çeşitli paketler açıklandı ancak Mayıs bitiyor malum. Haziran başlıyor şu anda. Beklentiniz yüksekti. Geçen seneye bakacak olursak mesela geçen sene Mayıs ayının sonunda, Haziran'ın başında nasıldı? Bu sene nasıl?
Elimde resmi rakamlar da var. Geçen yılın çok gerilerindeyiz tabii. Yani ay itibariyle de gerilerindeyiz. Yılbaşından Nisan sonu itibariyle de gerilerindeyiz. Açıklanan paketler üst düzeyde. Öncelikle tur operatörlerin Türkiye'ye turist getirebilmesi için destek paketleri açıklandı. Orada belli kriterler ortaya kondu biliyorsunuz. 400 bin ve üzeri turist getiren acentalar veya tur operatörleri bundan yararlanabilecekti en başta. Ancak Türkiye'deki bu imkanlara sahip operatör sayısı yerli yabancı bir elin parmaklarına geçmeyecek düzeyde. Daha alt seviyedeki sektörün ana unsurları olan rehber, acentaların doğrudan etkilenmesi neticesinde onlara destek olacak bir paket açıklanmadı kanaatindeyiz biz. Özellikle rehberlerin söylediğim gibi emekleri karşılığında hizmet üreten bir kesim. Onlara en ufak bir destek açıklanmadı ne yazık ki. Bunun için tabii ki biz gerekli itirazlarımızı yaptık.
Ne gibi yanıtlar aldınız?
Kendimizi...
Mesela nerelere başvuru yaptınız? Çünkü açıklanan paketlerin açıklandığı günlerde çeşitli kesimlerden evet sadece bu kesimi ilgilendiriyor, bizimle ilgili herhangi bir madde yok şeklinde tepkiler olmuştu.
Doğru.
Nerelere başvurdunuz? Nasıl yanıtlar aldınız?
Sayın Başbakanımızla o zaman Sayın Davutoğlu ile yapılan görüşmelerde dile getirdiğimiz bazı maddeler vardı. Sayın Bakanımız Mahir Ünal o dönemde sıklıkla bizlerle temas halindeydi. Bizim önerdiğimiz şeyler, bizim camiamız oldukça eğitimli ve sektörden kaçırılmaması gereken. Çünkü bizim meslek grubumuzda deneyim olmazsa olmaz. Yani üniversitelerde rehberlik eğitimleri verilebiliyor 4 yıl. Artı yüksek lisans programları da başladı şimdi. 6 yıl. Ama 6 yıl neticesinde belgelerini alan bir arkadaşımız mikrofonu eline alıp bir grupla yola çıktığında ben rehberim diyemez. Rehberlik bir de yıllar içerisinde tecrübeyle gelişir, olgunlaşır. Dolayısıyla bizim elimizde 10.000 tane son derece deneyimli bir rehber kesimi var, rehber kitlesi var, grubu var. Bu arkadaşların sektörden uzaklaşmaması için bu dönemde yapılması gereken en azından sosyal güvenlik primlerinin ötelenmesi, faizsiz ötelenmesi yönünde talebimiz oldu. Ayrıca bazı arkadaşlarımızın bu tür krizlere hazırlıklı olmadıklarını bildiğimiz için Ve arkadaşlarımızın gerek aile yaşantısı gerek işte çocuklarının eğitimlerini daha sağlıklı devam ettirebilmesi için hükümetimizin farklı sektörlere uyguladığı destek paketlerinden, kredi paketlerinden, uzun vadeli faizsiz veya belli bir süre geri ödemesiz paketlerden yararlandırılması yönünde taleplerimiz oldu. Ancak özellikle sosyal güvenlik anlamındaki ötelenme talebimizi Sayın Bakanımız o dönemde Güneydoğu'da yaşanan olaylar nedeniyle sistemin bir sorunu olduğu, yani çevirmekte sistemi zorlandıklarını, dolayısıyla daha ileriki dönemde bunu düşünebileceğini ifade ettiler. Dolayısıyla rehberlere doğrudan destekleyici bir şey maalesef çıkmadı.
Evet, maddelerle ilgili bu şekilde devletin üst düzeyiyle bir görüşme yapıldığını söylediniz.
Evet.
Peki turizmciler çeşitli sıkıntılar yaşıyor şu anda. Onların da farklı beklentileri var. Sezonun nasıl tamamlanacağı şu anda bilinmiyor gerçekten. Özellikle yaz döneminde ne olacak? Bu noktada bir belirsizlik var. Turizmcilerle bir görüşme yapıyor musunuz bu dönemde? Nasıl bir karşılıklı bilgi alışverişi var mı?
Bu dönemin bence tek olumlu yanı turizm sektörünün ana unsurları olan veya dinamosu olan rehberler, acentalar, otelciler ve yatırımcılar, turizm yatırımcıları çok sık bir araya gelebiliyoruz. Dertlerimizi paylaşabiliyoruz, ortak hareket edebiliyoruz. Krizin bize getirdiği bu oldu. Belki bundan da bir ders almamız gerekecek uzun vadede. Çünkü bir araya gelip sorunlara ortak çözüm üretmediğimiz sürece, dağınık kaldığımız sürece kamudan da yeterli desteğimizin olmayacağı, desteği alamayacağımız ortada.
Evet, şu an belgeler de var önünüzde resmi olarak.
Evet.
Sevgili seyirciler, dün açıklanmıştı zaten, ana haber bülteninde paylaşmıştık. Biraz önce de belirttiğim gibi son 17 yılın en düşük rakamları kaydedildi gelen turist sayısı açısından. Zeki Bey, bakacak olursak şimdi nedir dönem dönem düşüş mü var? Elbette düşüş var sanırım. Şöyle bir belirtecek olursak mesela bu senenin rakamları mı?
Elimde tabii çok farklı istatistikler var. Ben bazı önemli olanlarına değinmek istiyorum özellikle. Rusya malum yaşanan olaydan sonra %80 civarında bir gerileme söz konusu. Ancak Rusya istatistiklerini aslında yaz sonunda daha net olarak değerlendirebiliriz. Şöyle ki Rusların yoğun olarak geldikleri bölge Antalya bölgesi ve gelen sayının büyük bir kitlesi de büyük bir kısmı da yine yaz aylarında Haziran, Temmuz, Ağustos'ta geldiği için aynı oranlarda devam ederse zaten Antalya bölgesi bu anlamda tamamen bitmiş diyebiliriz Rus turist açısından. Öte yandan Avrupalı turist sayısı bizim için önemli. Biliyorsunuz en çok turist gönderen ülke Almanya ama yine son yılların en yüksek düşüşleri Alman turistlerde oldu. 2014'te 100 bin ve üzeri turist gönderen birkaç ülkenin istatistiklerine baktım ben. Bunlardan Fransa, İngiltere, Belçika'da çok ciddi gerilemeler var. Ve bu bizi çok ciddi endişeye sevk ediyor.
Bu devam edecek mi? Şu anda bu devam edecek gibi görünüyor. Burada aslında kamuya da bir mesaj vermemiz lazım, halkımıza da bir mesaj vermemiz lazım. Profesyonel turist rehberliği 2012 yılında çıkan bir yasadan sonra meslek olarak tanımlandığında önemi biraz daha fazla kavranmaya başladı. İstanbul'daki patlama olayını hatırlayacaksınız.
Evet.
Orada rehber arkadaşımızın dikkati sayesinde o bombanın piminin çekilmesini hissettiği andan itibaren grubu uyarması neticesinde çok daha büyük can kaybını önlemesi neticesinde bir taraftan sevindik, bir taraftan tabii üzüntümüz oldu. Çünkü bu ülkeyi görmek için, tanımak için gelmiş misafirlerimiz maalesef hayatını kaybetti. Öte yandan da rehberimiz birçok insanın hayatını kurtardı. Bu anlamda biz turizm sektörünün yaşadığı sıkıntılar içerisinde bugün, yarın da olabilir, ileride de olabilir benzer sıkıntıları, sıkıntılardan ders alarak, rehberlerin etkinliğinin artırılarak daha iyi noktalara geleceğini, daha sağlam temeller üzerinde yükseleceğine inanıyoruz. O anlamda gerçek rehberle kamuoyunda bilinen veya rehberim diye kendini tanıtan insanların ayırt edilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Evet, o noktaya az sonra değineceğiz. Zaten suça ortak olmayın başlıklı bir belge var elimizde.
Evet, bilgilendirme broşürümüz var.
Az sonra bahsedeceğiz. Şu anda en çok nereden ziyaretçi geliyor? Özellikle kentimiz Antalya olsun, başvurular ya da şöyle diyeyim, 24 Kasım'da bir Rus savaş uçağı düşürüldü.
Hı hı.
Ardından yaşanan maalesef ki büyük kentlerde yaşanan patlamalar, terör olayları turizmi ve turizmciyi, rehberleri etkiledi. Gelen kişilerde ya da başvuru yapan kişilerde bir tedirginlik var mı? Size nasıl hissettiriliyor bu?
Kesinlikle tedirginlik var. Çok net örnek vereceğim. Şimdi uzun yıllardır turizm sektörünün içerisindeyiz. Tabii benim yönetici arkadaşlarımın, rehber arkadaşlarımın hepsinin birebir artık arkadaşlık düzeyinde, dostluk düzeyinde irtibat halinde olduğumuz yabancılar var. Türkiye'ye gelme, bunların işte çoğunlukla işte arkadaşları, kendileri değişik zamanlarda Türkiye'ye gelirler, farklı programlara katılırlar. Bu yıl tereddüt ettiklerini görünce arkadaşlarımız ve ben merak ettik tabii neden Doğu bölgelerinde olabilir terör, ondan sonra işte mülteci sorunumuzdan bahsediliyor, bunlar olabilir. Yani Antalya'da veya Batı'da böyle bir sorun yok. Tereddüt nedir? Dışarıdan bakış Türkiye'nin genel anlamda bir terör ve mülteci sorunuyla baş başa kaldığı şeklinde. Ve bu bizim çok yakın güvendiğimiz kişiler, yabancı dostlarımız şöyle söylüyorlar çoğunlukla: siz ailenizi alır Suriye'ye tatile gider misiniz?
Şimdi böyle bir cevap aldığınızda biz kendimizi demek ki Türkiye'nin neresinde sorun var, neresinde yok veya mültecilerden en çok etkilenen bölge Doğu, Güneydoğu olabilir. Gerçi batıya doğru da yayıldı, İstanbul'a kadar geldi ama yani oralarda çok da turizmi olumsuz etkileyecek düzeyde değil. Bunu anlatamıyoruz. Belki de bu kriz ortamlarında kendimizi daha iyi tanıtmamız gerekiyor. Onu da yapamıyoruz şu anda. Dolayısıyla hep beraber bu olumsuzluklardan etkileniyoruz maalesef.
Umarız en kısa sürede geçer bu süre diyelim.
İnşallah.
Umarım atlatabiliriz. Hem turizmciler açısından çeşitli tabii birçok meslek grubunu da etkiliyor, ülkeyi etkiliyor. Evet, bakacak olursak suça ortak olmayın nedir efendim? Şimdi özellikle biraz önce söylemiştiniz belgeli rehber. Bu noktada biraz önce program öncesinde, yayın öncesinde de konuşmuştuk. Çeşitli yerlerde röportajlar yapıyoruz. Özellikle kale içi esnafıyla bir röportaj yapmıştık. Kale içindeki esnafın işlerinin durgun olduğu şu anda gözle görülüyor. Esnaf bu noktada rehberleri de suçladı. Çünkü rehberler kale içine turistleri hem yerli hem yabancı ziyaretçileri getirmiyor diye bir yakınma vardı. Nedir bu noktada? Suça ortak olmayın nedir efendim?
Şimdi turist rehberi olabilmenin belli koşulları var. Yasada çıktıktan sonra net bir şekilde tanımlanmış. Üniversite mezunu, rehberlik bölümlerini bitiren, en az bir yabancı dili çok iyi derecede bilen, diğer işte sınav vesaire kriterlerini yerine getirmiş arkadaşlarımız ancak rehberlik yapabilir. Ancak rehberlik kanununda şöyle bir kural da var. Rehber grubunu aldığı zaman kendi başına hareket edemez. Acentanın kendisine sunduğu program neyse harfiyen onu uygulamak zorundadır. Onu uygulamadığı zaman belgesini kaybetmek de bir cezai müeyyide olarak karşısına çıkar. Şimdi kale içi esnafıyla zaman zaman bizler de bir araya geldik. Sıkıntılarını da anlıyoruz. Ancak onların karıştırdıkları bir şey var. Bizim de tespitlerimiz oldu bu yönde. Özellikle yabancı uyruklu, belgesiz insanların boyunlarına taktıkları sıradan bir kart, üzerinde rehber yazan ama bu insanlar tabii bizim esnafımız için, yabancı dil konuştuğu için rehber olarak algılanıyor. Onlar da kendilerini o şekilde tanıtıyorlar ve gruplarını getirmiyorlar veya gruplarını korkutuyorlar, yanlış bilgiler veriyorlar diye rehberleri suçluyorlar. Şimdi bizim bahsettiğimiz belgeli rehber bütün yasal kurallara göre hak kazanmış bir insan. Ama diğeri sahte rehber diyebiliriz. Kaçak rehber diyoruz çoğunlukla. Mücadele ettiğimiz bir kitle. Yani esnaf onlardan şikayetçi, biz de şikayetçiyiz aslında. Onun için kamuoyunu bilinçlendirmek adına bunun suç olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki Türkiye'de kuralların uygulanması noktasında sıkıntılarımız var. Özellikle bürokrasi, emniyet, müdürlüklerimiz, bakanlıklarımız bunun çok takibini yapmıyorlar ama biz kamuoyunu bilinçlendirmek adına suça ortak olmayın, belgesiz faaliyetlere izin vermeyiniz şeklinde bir tanıtıcı broşürle herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
2016 yılının çok olumsuz gittiği aşikar. Ancak bizim rehberler açısından küçük bir ricamız ve çözüm önerimiz var. Eğer vaktimiz varsa.
Valla bülteni de noktalayacağız yavaş yavaş ancak çünkü beklentileri de soracağım. Çok kısa alabilirsek.
Şimdi iç turizmde ciddi bir canlanma var. Devletimizin teşvikleri de olacak iç turizme yönelik olarak. Bu camianın, bu kadar eğitimli, donanımlı bir camianın sektör dışına itilmemesi, şartlarını daha da ağırlaştırılmaması için zaten yasalarımızda olması gereken eğitim turlarının, okulların, belediyelerin sosyal kültürel amaçlı gezilerinin rehberli olması gerekirken şu anda bu kurallar sıkı takip edilmiyor, işletilmiyor. Kamudaki yetkililere buradan seslenelim. En azından bu yıl sonuna kadar bu olayları çok sıkı tutsunlar. Bizim rehberlerimiz çalışsınlar ve sektörün dışına gitmesinler.
Peki. Var mı efendim başka eklemek istediğiniz bir şeyler? Bunu da belirtmiş olalım ayrıca. Rehberler adına bugün Turist Rehberleri Birliği Başkanı Zeki APALI Kanal V Ana Haber Bülteni'nde konuğumuz oldu. Turizmde yaşanan sıkıntıyı konuştuk. Rehberlerin sıkıntılarını konuştuk. Beklentilerini sorduk efendim. Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim bu imkanı sağladığınız için. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Bizler teşekkür ediyoruz ve bu noktada da bülteni noktalıyoruz. Mutlu akşamlar.